Yaşayan bir canlı olmalı diyor. Böyle bir fikir yürütüyor ve sonradan Darwin'in evrim teorisiyle biz anlıyoruz ki gerçekten ilk canlılar, tabii, tabii ki bu sebepten dolayı değil ama ilk canlılar işte denizde, suda yaşadığı, karaya sonradan çıkıldığı e, ortaya çıkıyor. Yani buradan çıkardığımız, çıkardığım şey şu benim. Gerçekten bir olay üzerine kafa yorup düşünürsek bu konuyla alakalı cevaplar bulma ihtimalimiz artıyor elbette. Ve ne kadar fazla kişi düşünürse o kadar artıyor. Şimdi gelelim dünyanın en büyük sorusuna. Dünyanın en büyük sorusu şu an: bir şey neden var? Bakın nasıl nasıl var değil. Çünkü bilim genelde bir şeyin nasıl olduğunu çözmeye çalışır. Bir şey nasıl oluyor? Fakat neden öyle olduğunu e, cevaplamaz. Çünkü amacı da bu değildir. Nedenin cevaplama, cevaplanması işte felsefecilere kalmıştır veya işte bu konu üzerinde düşünün, felsefeci olmak zorunda değilsin. Bir şeyin nedenini merak eden meraklı insanlara kalmıştır. Ben de bu, bu sorunun cevabını çok merak ediyorum. Bir şey niye var? Neden var oldu? Çünkü bu soru üzerine ilk de